Evet efendim. Yepyeni bir KOBİ Gücü programına hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz bu artık bizim ritüelleşti. Artık her pazartesi siz sevgili konuklarımızla beraberiz. Ee, sevgili Profesör Doktor Hüseyin Altunbaş hocamla iyi bir ekürü olduk değil mi hocam? Ne diyorsunuz? Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
<chuckles> Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Senin enerjin hakikaten çok yüksek. O yüzden seninle birlikte olmak büyük bir güç katıyor. İnşallah daha da güçlenerek, e, bence KOBİ gücünü, e, daha da iyi, etkili bir hale getireceğiz diye düşünüyorum. Ağzına sağlık.
İnşallah hocam. Bugün bir konuğumuz var. Ee, GÜRCAN YANDIMOĞLU Beyefendi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok
Ee,
Hoş
teşekkür ederim.
Gürcan hocam, ben biraz tanıtmak istiyorum
geldiniz Gürcan Bey.
Hoş bulduk Hüseyin Bey.
sevgili sevgili misafirlerimize tanıtmak istiyorum. Gürcan Bey daha önce Abdi İbrahim'de profesyonel olarak çalışmış. Önce satış, sonra insan kaynakları bölümünde. Daha sonra Konya'ya geri dönmüş ve Konya Şeker'de insan kaynakları direktörlüğü yapmış. Şu anda da birçok Konya'da firmalara ve Antalya'daki firmalara e, hem insan kaynakları açısından hem de kurumsallaşma konusunda danışmanlıklar yapıyor. Bugün bol bol insan kaynaklarını konuşmak için davet ettik. Teşekkür ediyoruz. Ofisimize kadar da geldi. Bugün ikiye bir hocam. Biz iki kişiyiz, siz tek başınızsınız bugün.
<chuckles> Evet, evet. Gü-, güzel. Her şekilde, e, nerede olursa inşallah daha sonra yine birlikte de oluruz. E, sen çünkü Antalya'da olabilirsin, İstanbul'da olabilirsin, yurt dışında olabilirsin. Programı her şekilde, e, yapmayı amaçlıyoruz sonuçta.
Evet. Hocam müsaadenizle ilk soruyu ben sorarak başlamak istiyorum.
Lütfen.
Bu insan kaynakları deyince e, sevgili KOBİ'ler artık insan kaynakları personelleri çalıştırıyor çoğu ama hocam bize bir özetleseniz, eskiden personelci diyorduk, şimdi insan kaynakları oldu. Bu süreci bize bir kısaca bir anlatsanız sevinirim.
Elbette. Öncelikle bu güzel programa davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum hem Hüseyin Hocama hem Rahim Bey'e. Burada bulunmak ve bu zamanı sizinle paylaşmak gerçekten hem çok keyifli hem çok değerli benim için. Rahim Bey'in sorusu gerçekten başlangıç için de çok değerli bir soru. Çünkü henüz ülkemizde insan kaynakları yönetiminin önemi, insan kaynakları departmanlarının neler yaptığı ve hangi stratejik fonksiyonları üstlendiği özellikle KOBİ'ler tarafından henüz tam manasıyla keşfedilmemiş ve çok da üzerine önemli eğinilmemiş bir konu. Ben şöyle kısaca, çok kısa bir tarihçe paylaşayım. Tüm dünyadaki insan kaynakları gelişimini bir kenara bırakarak özellikle ülkemizden bahsetmek istiyorum. Ülkemizde bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren aslında insan kaynakları personel yönetimini daha ötesine geçen fonksiyonları yavaş yavaş keşfetmeye başlıyor. Ama tabii ki özellikle bu büyük ve kurumsallığı tamamlamış o yıllardaki kurumsallık anlamında yapılanmasını tamamlamış şirketlerde personel müdürlüğü biriminin yerine insan kaynakları kavramı kullanılmaya başlıyor. bin dokuz yüz doksanlı senelerden sonra bu geçiş biraz daha hızlanmaya başlıyor.
iki bin üç senesinin Haziran'ında e, şu anda da henüz yürürlükte olan dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun çıkmasıyla beraber de e, şirketler insan kaynakları departmanlarına daha fazla önem vermeye ve çalışana yatırım yapmaya daha fazla öncelik vermeye başlıyorlar.
Güzel.
Kısaca böyle özetleyebilirim. Tabii ki arada çok fazla aşama var ama en özetin özeti aslında bu.
Peki şey hocam, bütün KOBİ'ler insan kaynakları personel şey insan kaynaklarıyla ilgili birim kurmalı mı? Yani kim kuracak?
Ee,
Yani bütün yani bizim şu anda bizi izleyen KOBİ'ler var. Kimisi beş çalışanlı, kimisi iki yüz çalışanlı, kimisinin cirosu işte iki bin yirmi dördü on beş milyonla kapatmış, kimisi işte iki yüz milyonla kapatmış.
hı hı.
Sizce bunun bir baremi var mı? Kaç kişide bir insan kaynakları olması lazım?
Şöyle aslında net bir baremden bahsetmek çok güç. Hele ki çalışan sayısı ve şirketin cirosunu burada tek başına e, baz almaya kalkarsak bizi çok doğru yönlere götürmez. Bazı şirketler var ki dört beş çalışanla milyarlarca liralık e, ciro yapabilme kapasitesine sahip. Ürettiği ürün değerlidir. Yurt dışına satışı ön plandadır vesaire. Dolayısıyla cirosu yüksektir ama çalışan sayısı azdır. Veya kimi şirket dediğiniz gibi e, üç beş çalışanı varsa tabii ki orada e, farklı birimlerde bir yapılanmadan söz etmek e, çok da e, mantıklı gelmez. Ancak e, KOBİ'lere bakıldığında genelde belli e, büyüme kapasitesi olan, belli ciro kapasitesi olan ve çalışan sayısının yıldan yıla yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi e, oranlarda artmaya başladığı e, ortada olan e, kurumlarda insan kaynakları yapılanmasının biraz daha ön planda olması e, zorunluluğundan bahsedebiliriz. E, tabii ki tüm KOBİ'ler şu anda e, bütün birimleri sadece insan kaynakları birimi olarak e, söz etmek çok doğru olmaz. Yani finans, muhasebe, satış, pazarlama, Ar Ge, Ürge, İK gibi pek çok birimleri henüz e, çoğu KOBİ'de farklı bir uzmanlık alanı olarak, farklı bir çalışma sahası olarak göremiyoruz. E, fakat bu şu demek değil, yani insan kaynaklarının önemini anlamak için illaki insan kaynakları biriminin olmasına ihtiyaç yok. Aslında burada bakıldığında e, şirket sahiplerinin, işverenlerin, insan kaynaklarının, yani daha doğrusu birlikte çalıştığı çalışma arkadaşlarının kuruma olan katkılarını ve onların e, ilerleyen dönemde e, sahip oldukları vizyon ve yetkinliklerle sürdürülebilir performansı sağlayacakları çözümlerin önemini keşfetmesi burada çok daha kritik. E, çoğu e, KOBİ e, işveren, KOBİ'de e, diyebileceğimiz işveren henüz bunun öneminin ve değerinin farkına tam manasıyla varmış değil. Aslında burada aşılması gereken şey çoğu işverenin bütün işleri kendi üzerinde toplama alışkanlığından vazgeçmesini sağlamak. Ee, bakıldığında Özellikle çalışan sayısının az olduğu şirketlerde veyahut da aile şirketlerinde ki zaten Türkiye'deki şirketlerin pek çoğu aslında hala aile şirketi e, durumunda. E, burada bütün yetki ve sorumluluğun bir kişinin üzerinde toplandığı, e, bütün denetimin, bütün kararların, bütün yatırım planlarının hepsinin tek kişi üzerinden yönetildiği bir yapıdan bahsediyoruz. Bu da ilerleyen dönemde şirketler büyüdükçe, çalışan sayısı arttıkça e, operasyonel yükünde aynı zamanda işverenin üstüne binmesini ve burada stratejiyi, vizyonu, yeni yatırım imkanlarını veyahut da daha karlı e, nasıl olabilirimle ilgili e, araştırmalar yapmasını engelliyor. Çünkü bütün zamanını, o çok çok değerli zamanını aslında operasyonel işlerle harcamış oluyor. Ee, sorunuzun başına gelecek olursam Rahim Hocam, burada illaki bir insan kaynakları birim yapılanmasından ziyade insan kaynağının değerinin, öneminin anlaşılması KOBİ'lerde çok daha kritik önem taşıyor diye özetleyebilirim.
Güzel. Hocam var mı sorunuz Gürcan Hocama?
Ya aslında KOBİ'ler tabii bizim e, iş dünyasının e, zeminini oluşturan e, bir özelliğe sahip. E, Gürcan Bey sayesinde aslında e, bu zemini, e, insan kaynağını e, daha e, sağlam oturtmak adına neler yapılması gerektiğini ya da devletin belki de var olan teşvikleri neyse onları göstermek adına, çünkü e, Gürcan Bey'in e, çalıştığı yerler, elde ettiği deneyimler çok çok kıymetli. E, ama o fikirleri, o deneyimleri e, bir, bir şekilde hap olarak e, bizim firmalarımız e, almalılar, öğrenmeliler. Çünkü e, bakarsak işte bir firmanın dört tane temel departmanından bir tanesi personel ve dediğiniz gibi de büyük sayılar e, çalışan sayısına ulaştığı zaman işte personel kelimesi insan kaynaklarına e, dönüşüyor. E, ve dediğim gibi iş dünyasının zeminini oluşturan bu KOBİ'leri e, işte Gürcan Bey'in anlattıklarını öğrenir, farkına varır hale getirirsek o zaman yukarı doğru büyümelerini sağlayabiliriz. Yoksa e, küçücük kalıyorlar ya da küçük bir işte depremde, küçük bir sarsıntıda e, o belki de elde edilen, yıllarca elde edilmiş birikimler e, çöpe gidiyor. E, işte o yüzden e, Gürcan Bey'in e, bilgisi, birikimi, e, çünkü çalışanlar, işte personel ya da insan kaynakları artık e, işte çalışan sayı çok arttığı zaman, büyük pazarlara ulaşmaya başladığı zaman firmalar için e, bir hedef kitledir. E, doğal olarak hedef kitleyle nasıl konuşulması, yani dışarıdaki müşteriyle nasıl konuşulması gerekiyorsa e, çalışanlar da e, iç hedef kitle olarak tanımlanıp e, onlarla konuşulması, değil mi? Onların ihtiyaçları neyse, e, onların motivasyonlarına dokunmak gerekiyor. O yüzden bu işin e, üstadı e, Gürcan Bey'i e, daha fazla e, firmalarımızla tanıştırmamız gerekiyor. Çünkü hala e, gel e, şunu yap, e, emredilen şeyleri e, yapan bir şeymiş gibi ama bir kaynak, yani bir kaynak kelime, e, o yüzden personelden kaynağa dönüştü. Bir o kaynağı ne yapmak lazım? Bir petrol kaynağı gibi düşünün. O kaynağı alıp ne yapmak lazım? İşlemek lazım ve e, sonuçta dağıtmak lazım. O yüzden biz iş, insan kaynağını maalesef biz e, bu konuda e, işleyemiyoruz e, ve belki de yaratıcılığını e, kullanmasını e, sağlayamıyoruz. İnsanlar belki de robot olarak gidiyorlar, robot olarak gidiyor, geliyorlar. E, değil mi? O, o anlamda bir daha özverili, aidiyet duygusu gelişmemiş e, bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden e, Gürcan Bey'in e, elde ettiği tecrübeleri dediğim gibi o küçücük, yani küçücük firmalar ya bize gerek yokmuş gibi düşünmemeleri lazım. Yani beş kişinin, on kişinin e, mantığı şimdi Gürcan Bey'in anlattıklarını anlamaya başlarsa yirmi kişi olur, elli kişi olur, yüz kişi, iki yüz kişi. Öyle değil mi Gürcan Bey? Önemli olan bu basamakları çıkartmayı sağlayabilmemiz lazım diye düşünüyorum.
Haklısınız.
O yüzden daha küçücük firmalara mesela ne tavsiye edersiniz? Ne yapmaları lazım? Hani ne tür ders çalışmaları lazım ki o zaman sizin dediğiniz işte iki yüz elli kişilik bir şeye çıktıkları zaman, çatıya çıktıkları zaman e, korkmasınlar, heyecanları e, şey olsun ve e, daha da büyük firma e, haline dönüşebilsinler, markalaşabilsinler, değerlerini artırabilsinler. O yüzden burada bir zihinsel dönüşüme ihtiyacımız var herhalde diye düşünüyorum.
Ee, çok teşekkür ederim. Çok değerli e, yorumlarınız için de hem şahsıma hem de temsil ettiğim e, uzmanlık alanı ile ilgili tespitleriniz için hakikaten e, e, teşekkür etmek istiyorum. Sorunuz da çok değerli bir soru. E, şimdi bunu zaten e, böyle çok kısa vadelerde anlatabilme şansımız yok. Ancak e, öncelikle işverenlerin e, sizin de yorumunuzda bahsettiğiniz gibi e, en ufak bir krizde olumsuz etkilenmemesi, en ufak bir sarsıntıda e, hasar almaması adına yapması gereken pek çok şey var.
Tabii.
E, stratejik anlamda atması gereken pek çok adım var. Bunlardan bir tanesi de e, çalışanın e, kıymetini ve değerini anlaması lazım öncelikle. E, bir, birinci önceliği e, yetkin personeli kurumuna kazandırabilmeyi hedeflemesi lazım. Yetkin personeli kuruma kazandırmakla kalmayacak.
Hı.
Çünkü bu yeterli değil. Bu yetkin personeli kurumda uzun yıllar e, motive bir şekilde, verimli bir şekilde çalışımını da çalışmasını da temin edecek e, koşulları sağlaması lazım. Şimdi bakıldığında pek çok KOBİ'de e, Çalışanların fiziksel ortamlarından tutun da onlara sağlanan pek çok imkanın çok da önemsenmediğini, çok göz önüne alınmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. İşte çok soğuk ve pis ortamlarda çalışmak zorunda kalan personel mi ararsınız? Veyahut da çok kalabalık personelin küçücük bir bölmede bir arada çalışmak zorunda kalmasını mı söylersiniz? Bunların hepsini maalesef görüyoruz. Aslında bunlar çalışanların hem kuruma olan bağlılıklarını hem de çalıştıkları süre içerisinde gösterecekleri performansın e, seviyesini e, oldukça maalesef müspet veya menfi şekilde etkileyebiliyor. Fakat çoğu işveren bunları çok fazla göz önüne e, almıyor. Tabii ki e, bir kurumunda e, bir insan kaynakları birimi yoksa dahi yetkin personele ulaşma konusunda e, pek çok adım atılabilir, pek çok e, kaynaktan bu personellere ulaşılabilir. Ancak tabii ki e, sürdürülebilir yüksek performansın sadece bir kişinin iki dudağından, e, dudağı arasında çıkacak kararlarla olmadığında e, işverenlerin bir keşfetmesi lazım. Yani bu bir ekip işidir. Tek başına hiç kimse hem finansçı, hem İ K'cı, hem muhasebeci, hem dış ticaretçi, hem satışçı, hem pazarlamacı olamaz. Yani bir patron evet finansı yönetebilir, işini yönetebilir, işiyle ilgili uzmanlığını ve network'ünü çok iyi bir şekilde e, kullanabilir ve bununla bir e, ciro elde edebilir. Ancak gelişmek, büyümek veyahut da e, sürdürülebilir dediğimiz o e, karlı büyümeleri e, sağlamak ve bunu kalıcı hale getirebilmek için iyi bir ekip çalışmasına ihtiyacı olduğunu tüm işverenlerin bir keşfetmesi lazım. İyi bir ekip çalışması e, dan e, iyi bir ekip çalışmasından kastım da şu. Yani her pozisyonla ilgili en e, en az yetkinlik gerektirenden en fazla uzmanlık gerektiren bütün pozisyonlara en uygun kişiyi alıp çalıştırmak zorunda. Bugün bakıyoruz kurumlarımızda o kadar fazla personel devir hızı dediğimiz oranın o kadar yüksek oranlarda seyrettiğini görüyoruz ki bu gerçekten şirketler için sürdürülebilir oranlar değil. Tabii ki sektör sektör fark eder bu personel devir hızları ama belli bir ortalamanın üstünde ise bu şirketleri oldukça ciddi zorlamaya başlar. Kurumsal hafıza dediğimiz hafıza oluşmaz. Oluşmuş hafıza o çalışanın işten ayrılmasıyla kaybolabilir. Çok fazla yeni personelin girip çıkmasının çalışanlar üzerinde yaratacağı ayrı bir baskı ve stres faktörü olacağı unutulmamalıdır. Şirketin dışarıdaki imajı ve bilinirliği, isim bilinirliği, marka bilinirliği açısından da bu doğru bir e, maalesef şey değildir, durum değildir. O yüzden yetkin personeli alacağız. E, onu şirkette verimli ve etkin bir şekilde yetkinliklerine en uygun olan e, birimlerde değerlendirmeye bakacağız. Bunun yanı sıra o çalışanın da sürekli mesleki ve kişisel gelişimine katkı sağlayacak imkanları ona sağlayacağız. Bir taraftan da hep aynı pozisyonda değil, yetkinlikleri doğrultusunda daha fazla e, verim sağlayabileceği bir üst pozisyona veya başka bir pozisyona geçişiyle ilgili bütün planlamaları yapacağız. Bir taraftan da en doğru ücretlendirmeyi ortaya koymamız gerekiyor.
Evet.
Konuşmamın başında bahsettiğim çalışma şartları, yani ortam olarak, fiziki ortam olarak da çalışma şartlarının, şirkete ulaşım imkanlarının, öğlen yemek imkanlarının vesaire de her zaman en üst seviyede, en üst kalitede çalışana sunulmasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Hocam bir izleyicimizin bir sorusu var müsaadenizle. Emirhan Arıkan. KOBİ'lerde insan kaynakları yönetiminde gelecekte hangi trendlerin öne çıkacağını düşünüyorsunuz? Nasıl bir rekabet ortamı oluşabilir?
Bu aslında bir trend mevzusu değil. Çünkü insan kaynağı, insan her zaman en ön planda olan bir değer. Bunu bu şekilde bir öncelikle ele almak lazım. Tabii ki kurumsal firmalara baktığımız zaman kurumsal firmalar doğru çalışana ulaşabilmek ve ondan en doğru verimi en uzun sürede alabilmek için pek çok yöntemi her zaman hayata geçirmeye çalışıyor. Ancak henüz bizim KOBİ'lerimizde mesela yerleşmemiş bir kültürden bahsedebiliriz. Çalışan bağlı ve memnuniyeti dediğimiz bir alan var ve aslında bu henüz çoğu KOBİ'nin çok fazla üstünde durmadığı, dikkate değer görmediği, değer vermediği bir alan. Oğuzhan Bey'in sorusunda da aslında buna doğru bir trendten bahsedebiliriz. Bütün şirketler çalışan bağlı ve memnuniyetini artırabilmek adına pek çok yatırımı veya pek çok farklı çözümü çalışanlarına sunmaya gayret ediyorlar. Bu noktada en ön plana çıkan şirketler, çalışanına en fazla değer veren şirketler sıralamasında üst sıraya çıkıyor ve en çok çalışılmak istenen şirketler arasına girebiliyor. Ancak henüz çoğu şirketimiz e, kendi çalışanlarının kuruma olan bağlılığı ve memnuniyetinin ne oranda olduğunun farkında olmadığı için e, buna da yeterli yatırımı maalesef hala yapmıyorlar.
Doğru. Hocam bir de ben şeye inanıyorum. Bu bir ekosistem hocam. Ee, şöyle Konya sanayisinden örnek verelim. Burası bir ekosistem ve bu ekosistemin bir sürü oyuncuları var.
Doğru.
Ve Konya'nın bence en büyük sorunlarından bir tanesi mesela e, vizyoner patron ve nitelikli insan kaynakları sorunumuz var.
Doğru.
Yani işte bir, iyi bir mali müşavir ya da muhasebe personeli buluyorsunuz. Onunla anlaşamadığınızda, gönderdiğinizde ya da hani iş, iş akdini sonlandırdığınızda o kalitede, o kalifikasyonla yeni birini bulmanız zor.
Doğru.
Dolayısıyla aslında bu ekosistemi de bizim güçlendiriyor olmamız lazım. Yani mesela Bursa gibi Kocaeli, Sakarya, İstanbul, yani Marmara bölgesi, belki bir iki tane Ankara, İzmir belki ilave edilebilir. Bunun dışında Anadolu şehirlerinin yaşadığı en büyük sorun bu. Aslında bizim sanayicilerimizin ya da KOBİ'lerimizin oturup bu ekosistemin oyuncularının hepsini güçlendirmemiz lazım. Yani ben çok rahatlıkla bir kalite personeliyle anlaşamayabilirim.
Hı hı.
Anlaşamadığımda iş akdimizi karşılıklı sonlandırabiliriz. Ama benim gidip yenisini, yeni bir personel bulmam zor olmamalı. Gelen de hem bilgili, tecrübeli ve kalifikasyonlu olması lazım. Ama bizim Konya'da, özellikle Anadolu'da maalesef bu biraz zor.
Hı hı.
Belki ticaret odası, sanayi odasının bu ekosistemi güçlendirici tedbirler alıyor olması lazım diye düşünüyorum açıkçası.
Tabii e, sanayi odası, ticaret odası gibi kurumlar e, bu konuda dediğiniz gibi çok e, ciddi e, destekler verebilmeli. E, pek çok eğitim programı hem mesleki gelişimi sağlayacak şekilde hem de personelin farklı uzmanlıkları kazanabilmesi adına e, bu anlamda ciddi çalışmalar yapabilme imkanlarına, potansiyellerine sahipler. Ancak bunu sadece bu tarz sivil toplum kuruluşlarına bırakmak da sorunu tam manasıyla çözemeyecek. E, burada e, herkesin bir defa kişinin kendisinin de buna açık olması lazım. Yani günümüzün en büyük sorunlarından birisi insanların fazla uzmanlık elde etmeye, fazla uzmanlık edinmeye gerek görmemesi, kendini yeteri kadar eğitmeye ve gelişmeye çaba harcamaması. Tabii bireylerin bu konudaki yaklaşım eksikliğinden dolayı gerek işte sanayi odaları, ticaret odaları veyahut da şirketler her ne kadar çalışana yatırım yapsa da, onların yetkinliklerini geliştirmeye yönelik yatırım yapsa da kişi kendisi bu konuda kapalı olduğu takdirde zaten çok fazla bir sonuç elde etme şansınız kalmıyor. Ancak tabii ki e, bu çok boyutlu sorunu ele alırken herkesin üzerine düşeni yapmayı da atlamaması gerekiyor. Bu noktada gerçekten bizim e, KOBİ'ler olarak bakıldığında ciddi anlamda gelişmeye ihtiyacımız var.
Evet.
Yani bakıldığında pek çok KOBİ çalışanına vereceği mesleki eğitimi gereksiz bir harcama olarak görebiliyor. Veyahut da onların kişisel gelişimini sağlamaya yönelik bir eğitimi e, bütçesinden dolayı çok e, ön planda değerlendirmeyi almak istemiyor veya bunu diğer harcamaların çok gerisine koyup bir türlü ona sıra e, gelmemesine yol açabiliyor. Az önce Oğuzhan Bey'in sorusuna verdiğim cevapta bir şeyden bahsettim. Çalışan bağlılığı ve memnuniyeti gerçekten kurumların sürdürülebilir yüksek performans sergilemesinde ve karlılıklarını ortaya koymada çok önemli. Tüm dünyada şirketler buna çok büyük yatırımlar yapıyorlar ve görülmüş ki tüm bu çalışmaların ortak sonucuna bakılmış ki karlılığı ve verimliliği yüksek olan şirketler çalışan bağlılığı ve memnuniyeti yüksek olan oranları yüksek olan şirketlerden oluşuyor. Bu oran düşmeye başladığı zaman zaten hani freni patlamış kamyon gibi yokuş aşağı maalesef şirketler e, geriye düşmeye e, ve gerilemeye başlayabiliyorlar. Bunu keşfetmesi lazım KOBİ'lerin.
Evet.
Tabii ki burada e, Şimdi bir KOBİ'de insan kaynakları biriminin var olduğunu düşünecek olursak, burada nasıl bir İ K'cı çalıştırmamız veya nasıl bir İ K ekibi çalıştırmamız gerekir sorusuna da hani ben kendimi sorup kendim cevap vermiş olayım isterseniz. Çünkü genelde e, KOBİ'lerde insan kaynaklarının e, ağırlıklı e, görev tanımına bakıldığında işte özlük işlerinin yerine getirilmesi, bordro ve puantaj işlemlerinin yapılması gibi e, tamamen operasyonel işlemler akla geliyor. Ancak e, doğru kurgulanmış veya işinde gerçekten kendisini iyi yetiştirmiş, uzmanlığı iyi bir insan kaynakları çalışanı ve bir kurumun içerisinde varsa veya böyle bir ekip var ise e, mesela kurumlar için hayati değer taşıyan işe alım birimi, e, yani işe alım süreçlerinin çok daha profesyonel, çok daha sonuç odaklı ve şirketin tam olarak ihtiyaçlarına yönelik gerçekleşmesini sağlayabiliyorlar. Veyahut da içeriden e, bir terfi sürecinin yürütülmesinde işte assessment süreçleri dediğimiz, değerlendirme merkezi süreçleri dediğimiz alanlarda kuruma çok daha stratejik katkılar sağlayabilip gerçekten doğru kişinin gerek içeriden ya da kurum dışında o hak edilen e, kariyer yolculuğuna ulaşabilmesini sağlayabiliyorlar. Herkesin yetkinliği doğrultusunda hangi kariyer yolculuğuna çıkması gerektiğini ve bunun için hangi eğitimler alması gerektiğini, hangi projelerde, hangi ekip çalışmalarında yer alması gerektiğini çok daha güzel ve e, orta ve uzun vadeyi de kapsayacak şekilde planlayıp hayata geçirebiliyorlar gibi. Yani insan kaynaklarının bir kurum içerisinde stratejik varlığını, stratejik değerini, stratejik fonksiyonunu KOBİ'lerin muhakkak ve muhakkak keşfetmesi lazım. Eğer bunun için e, bünyesinde doğru bir insan kaynakları uzmanı veya ekibi yok ise bu konuda muhakkak dışarıdan profesyonel destek alması, bir danışmanlık almasında ciddi anlamda faydalar var.
Hocam, Hüseyin Hocam şey, e, Gürcan Bey konuşurken aklıma hep şey geldi. Bu assessment süreçleri, işte yetkinlikler falan deyince e, KOBİ'lerde genelde işler şöyle yürür. E, asker arkadaşımın oğlunun işe ihtiyacı vardır. Biz onu işe alırız.
Doğru.
E, yetki falan hani dediniz ya, yetkilendirecek müdür işte e, bir e, üst pozisyona terfi falan dediniz ya. E, bizim oğlan var, büyüyüp geliyor, askerliğini de yapmış falan. Bizim onu müdür yapmamız lazım. Ama artık
Ya da on beş yıldır benim yanımda çalışıyor, yani çok bu hak ediyor diyerek.
değil mi? Bunlardan çıkıyor olması lazım.
Tabii ki.
Çıkmaz, hocam çıkması da olacak.
Aslında
Ha, buyurun hocam, özür diliyorum. Buyurun.
şöyle, e, Gürcan Bey'in dediğine soru olarak sorulan Emirhan Bey'in sorduğu şey, trend dediği şey belki de, e, özellikle dijital,
Emirhan, Oğuzhan dedim, özür diliyorum.
e, dijital herhalde dijital, e, özellikle Z kuşağı bambaşka bir e, davranış. Yani geleneksel personel bambaşka bir şey. Yeni personeli almak ve onu e, içeride tutmak ve onunla diyalog kurmak çok çok zor. Belki onu sormaya çalıştı. Ben özellikle insan kaynaklarında ya da tabii iletişim boyutuyla da e, baktığım zaman daha çok aslında çatışma yönetimini e, becerebilmek gerekir diye düşünüyorum. Yani o e, İngilizcesiyle conflict management konusunu eğer çözemiyorsa o şirket içerisinde e, ne kadar dediğiniz gibi yetkin insanları da getirseniz eğer e, işte üç ay, bir yıl bir şekilde sabreder, ondan sonra da der ki bu şirket benim için e, iyi değildir deyip kaçarlar, değil mi Gürcan Bey? En önemli herhalde o e, çatışmayı, o iliş, ilişkiyi, iletişimi, yani hep böyle bizim geleneksel Rahim Bey'in söylediği firmalarda e, sanki iletişim değil de daha çok e, iletişim çünkü iknayı gerektiriyor.
Doğru.
Ama bizde ikna değil daha çok itaat e, gerekiyormuş gibi.
Doğru.
O da e, doğal olarak e, bir e, yaratıcılığı da depreştirmiyor. Ait olma duygusunu da, yani işte maaşını al, işini yap, bu, başını eğ şeklinde neyse öyle bir e, şeyle ondan sonra zaten e, lanet okuyorsun.
İşini yap.
Yani şey yapmıyorsun, bir aidiyet duymuyorsun. Ben hep böyle firmalarda şunu söylemeye çalışıyorum.
Doğru.
Anlattığımız şeyin karşı tarafa nasıl anlatılıyor ve o karşı taraf başkasına nasıl anlatıyor bunu? Yani dedikoduyu kendi şirketinizle ilgili olarak dedikoduyu nasıl, e, ailesine nasıl anlatıyor, kendi arkadaşlarına nasıl anlatıyor, eşine nasıl anlatıyor, e, eş, dostlarıyla bir araya geldiği zaman nasıl anlatıyor? Yani o çatışma yönetimini hiç düşünmediğimiz için herhalde, değil mi? En çok sizin belki de üstüne odaklandığınız, değil mi? Bu grup çalışmalarında e, bu konuyla ilgili herhalde başarılı olan firmalar bu çatışma yönetimini e, çözmüş olan firmalar olur herhalde, değil mi Gürcan Bey?
Evet. Doğru hocam. Burada söylemeyi atladığım önemli bir detay daha var. Siz iletişimin önemini ortaya e, koyan cümlelerinizden sonra bu kısa sürede çok şey anlatabilme e, çabasıyla atladığım önemli bir konu daha var. O da oryantasyon süreçleri. Daha e, biz bunu bile bilmiyoruz.
Hı.
Yani bunun öneminin bile farkında değiliz. Yani oryantasyon dediğimiz nedir? Yeni bir çalışanın e, e, yeni bir iş yerine başladığında o kurumun o çalışana bir tanıtılması e, gerekir.
Hazırlanıyor.
Daha oryantasyon sürecinin ne olduğu ile ilgili e, henüz hiçbir çalışması olmayan pek çok e, KOBİ'miz var maalesef.
Yoktur. Evet.
E, oryantasyon aşamasından itibaren etkin bir iletişim ortamında çalışan kendisini bulursa o zaman zaten kendisine e, olan güveni de kuruma olan güveni de hızlı bir şekilde oluşmaya başlıyor. E, o zaman yapabileceklerini çok daha rahat ortaya koyabilmeye ve kendisini çok daha kolay ifade edebilmeye başlıyor. Onun haricinde sizin söylediğiniz şey karşımıza çıkıyor. Maaşını al, işini yap, çok fazla da başka bir şeye bakma noktasına çalışanlar çok hızlı bir şekilde gelebiliyor ama bu noktaya gelen çalışanın o kurumda artık çok fazla da bir ömrü kalmıyor açıkçası.
Evet.
Evet.
Hocam teşekkür ediyoruz. Yarım saati geçmişiz hocam.
Vallahi
Bugün biz normalde yirmi yirmi beş dakikada bitirelim istiyorduk ama konuşacak aslında çok şey var.
Daha valla benim dişimin koluna gitmedi hocam. <laughs>
Şey, biz de hocam.
Gürcan Bey'in ağzına sağlık. Güzel konuştu ama Gürcan Bey. O yüzden de aktı gitti vallahi. Çok güzeldi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ee, teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ama bunu şey ara ara yine yapalım. Hüseyin hocamla hep konuşuyoruz. Biz sevdiğimiz, faydası sağlayacağını düşündüğümüz tüm e, sevgili eğitmen dostlarımızı biz bu platformda görmek istiyoruz. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hüseyin hocam teşekkür ediyorum size de.
Sürçülisan ettiysek affola.
Ben teşekkür ederim. Gürcan Hocama da çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Sevgili dostlar, bugün insan kaynaklarını konuştuk.
<unintelligible>
E, personelin önemini konuştuk Gürcan Yandımoğlu hocamızla beraber. E, umarım haftaya daha bir başka konuyla yine karşınıza çıkabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.